Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Ağustos Pazar günü. Şöyle açtım boğalar fincanınızı. Şöyle fincanınızı görün siz de. Bir söz ve garanti verecek size birisi var. Yani yaptırdığınız işlerle, kafanızda e, şüphe ettiğiniz bazı şeylerle bir garanti verecek. İçiniz aydınlanacak. Tam bir T harfi çıkmış. Sizi düşünen bir T harfi var. İsminde, soy isminde T harfi olan biri sizi bu ara aklından çok geçiriyor. Sandık şeklinde bir koli geliyor hanenizin içine. Yani bu hediye olarak bir şey olabilir. Ee, sandık şeklinde büyük bir koli geliyor. İki tane kısa yolunuz var. Uzun bir yolunuz da var. Yavaş yavaş sorunları artık tamamen ortadan kaldırıyorsunuz. Sıkıntı kalmayacak hanenizde. Bir ara yıkılmışsınız biri vefat ettikten sonra. Şimdi toparlanış, diriliş zamanı. Bütün güzellikler önünüze serilecek. Kendinize özgüveniniz tekrardan e, yükselecek ve düşüncelerinizde bir değişimler olacak. Siz bir tamirat, tadilata kalkışacaksınız ama cam, pencere, kapı, bir şeyleri hepsini değiştireceksiniz. Sizin ilerlemenizi istemeyen başka birileri var. Sanki sizi iri yapılı bir erkek iktiriyor gibi. Yani ilerlememeniz için maddi manevi yatırımlarla da alakalı olabilir bu. Ee, sizi böyle iktiriyor gibi çıkmış ya da tersliyor ya da sizi bir şeyin dışına almaya çalışıyor. İçinize içinize akıttığınız gözyaşlarınız var. Değmeyecek şeyler için sorun ve problemleri e, değmeyecek şeyler için ayrılıyorsunuz, konuşmuyorsunuz. İçinizde sonra pişmanlık oluyor. Bu küslüğü araya sokmayın. Küslüğü araya soktuğunuz anda dibe çökmeye, huzursuzluğunuzun ve sonu gelmeyen bir evliliğin içinde olacaksınız. Sonu olmayan bir şey. Küslüğü sok, soktuğunuz anda bu iş yürümeyecek. Sizin bazı hareketlerinizi değiştirmenizi isteyen biri var. Değiştirmenizi istiyor ama değişmez. Bir insan neyse o.
Bir bahçe hazırlığı var burada. Ufak bir bahçe. Böyle e, açtıkça pencereyi gözünüz gönlünüz açılacak. Çevreniz çok büyük çevreniz olacak sizin. Çevrenizde genişleyecek yaptığınız işlerle alakalı hep böyle e, belki işlerinizle alakalı da olabilir. Yüksek düzeyde kişiler olacak. Sanki kafanızın kafanıza bakıyorlar. Sanki kafatasınıza bakıyorlar gibi. Bir tedaviniz, ufak bir tedaviniz olacak sizin. Ya da kontrolünüz diyeyim. Aydınlatıcı bir lambası gibi bir hediye gelecek size. Aydın, masaüstü ya da bir ev hediyesi gibi bir şey de olabilir. Aydınlatıcı bir lamba çıkmış orada. Hoşunuza gitmeyen bir işin içinde çalışıyorsunuz şu an ama yani güzel bir işin içine doğru gideceksiniz aslında. İçinize sine sine seve seve yapacaksınız. Çalışkanlığınızı çok seviyorlar sizin. Arı gibi çalışıyorsunuz diye bu çalışmalarınızdan dolayı da göz kalıyor. Bir dükkandan, bir mekandan çağrılacaksınız. Bir görüşelim, gelin görüşelim diye. Ama aile dostlarınız ama iş için görüşeceksiniz ama bir masada toplanıyorsunuz. Eşiniz size bir işe ayarlayacak, bir fikir verecek. Duyduklarını aktaracak size ve e, eşiniz size bir işi önerecek. Yapabilirsin diye. En büyük desteği gene eşiniz verecek. Cüzdanınıza doğru bakan biri var. Durumunuz iyi mi olacak, kötü mü olacak? Sürekli böyle bir cüzdanınıza doğru bakan biri var. Sizin için, yeni katılanlar için yine bir hatırlatma yapacağım. Eylül'ün ilk haftası sizin için maddi yönden çok iyi olmaya başlayacak. İş konusunda. İş konusunda on numara beş yıldız olacak. Üstesinden de gelemeyebilirsiniz. Sanki böyle birini futbol gibi bir şeye götüreceksiniz. Önünüzde böyle bir ağlı mağlı bir şeyler olmuş ama büyük bir kare saha gibi bir şey var. İşinizle bağ- bağlantılı da olabilir.
Kedi gözü gibi iki tane göz çıkmış. Çok fazla birilerine, çok fazla birilerine yüz vermeyeceksiniz. Terastan taşınıp birinci kata doğru ilerleyeceksiniz. Terastaki evden taşınıyorsunuz, birinci kata iniyorsunuz. Asansörsüz bir yerden taşınacaksınız. Artık burası size iyi gelmemeye başlamış. Tam üç gün, üç gece bir kutlama yapacaksınız siz. Ya iş, ya para konusunda ya da e, içinizden düşündüğünüz dilekleriniz olduğu için de olabilir. Hanenizde o ışıltı, o renk, o lambalar, o e, huzur her şeye değecek. Üç gün, üç gece kendinizi huzurlu e, yapacak bir şeylerde bulunacaksınız. Bu da Eylül'ün içinde olacak. Birinci haftası ya da ikinci haftası. Araya girmeye çalışan birileri var sizi barıştırmak için, arkadaşınızla ya da dostunuzla. Sizi çok iyi ağırlayacaklar. <clears throat> Sizi çağıracaklar. Kendileri çağıracaklar ama çok da iyi ağırlayacaklar. Bunlar sizin ömürlük dostunuz olacak. Onlar size gelecek, siz onlara gideceksiniz. Kılçıksız balık denk gelecek. Yani böyle bir iş konusunda neredeydim, nereye vardım diyeceksiniz. Borçlar da ödeniyor. Sıkılıyorsunuz, daralıyorsunuz biliyorum ama bu borçlar da ödenip gidecek. Fikirlerini size aktaracak birisi var burada. Tam bir böyle kuş yuvası çıkmış. Mutlu yuvanızın tadını çıkartacaksınız. Mutsuzluğa kendinizi sürüklemeyeceksiniz. Çeyiz yerleştirme var. Bir kamyon çıkmış sanki. Eylül'ün orta ve sonlarına doğru çeyiz kamyonu çıkıyor bir haneden. Birçok gözünüzde büyüttüğünüz şeyler olup gidecek aslında. Eksikleriniz tamamlanıp gidecek.
Derin düşünceler içinde olan biri var ama konuşarak bazı sorunları ve problemleri çözeceksiniz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.